Harici canlı ders nasıl oluşturulur onu göreceğiz. Canlı derslere tıklıyoruz. Buradan harici canlı ders ekle, canlı ders başlığını yazıyoruz. Hangi tarihte yapacağımız, hangi saatte yapacağımız, okulun saat vakitleri burada otomatik olarak kendiliğinden çekiyor. Açıklama kısmına. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Dikkatlice dinleyelim. Buraya yazacağımız bağlantıyı ve şifreyi şöyle oluşturuyoruz. Google'a geliyoruz. Zoom Client yazalım. Sonra burada gelen şu bölüm Zoom Client diye bir bölüm var. Aşağıya doğru bölümler de var. İşte kimisi I B M için, kimisi e, Macintosh için, iOS için, Android için vesaire. Bize lazım olan bölümü şurası. Windows kullanıyor iseniz bunu indiriyorsunuz. Eğer bir indirici yoksa kendiliğinden Chrome veya hangi tarayıcı kullanıyorsanız şuraya indirecektir. Yani şu tarafa indirecektir. Biz buradan bunu kuruyoruz. Kendiliğinden daha önce kurulmuş ama uygulamalı olarak biz bunu sıfırdan gösteriyoruz. İlk defa giriş yapacaksanız sizlere böyle Google hesabı, YouTube hesabı, zaten Google'ın hesapları ortak biliyorsunuz. E, Google'la giriş bölümü var. O Google'la giriş bölümüne tıkladığınız zaman zaten tarayıcınızda yazılı olan şifreyle vesaire kendiliğinden otomatik olarak gireceksiniz. Ya da e, Google hesabınızı biliyorsanız onunla giriş yapacaksınız. Şifreleriyle, kullanıcı adıyla. Bilmiyorsanız yeniden Google hesabı oluşturacaksınız. Öyle giriş yapacaksınız. Orayı geçiyorum. Bu Görüntülüye geldiğiniz zaman, bu ekrana geldiğiniz zaman buradan tarih bölümünü seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben burada giriş yapmışım. Yani Google hesabımla beraber ben kendim e, giriş yaptığım için önceden e, hani otomatik olarak kendiliğinden bizi tanıdı. Google hesabınızın olması gerekiyor. E, şuraya gelip tarih yazan bölüme buradan başlığımızı yazıyoruz. Şuradaki başlığı yazabiliriz arkadaşlar. Karıştırmamak için. Bu arada az önce kopyaladığımız bölümü yapıştıralım. Evet, yani topic konu demek arkadaşlar. Buraya ben sınıf, yani karıştırmayayım diye oradaki ile buradaki konunun başlığını aynı yazdım. Ne zaman başlayacak? beş Kasım'da. Saat kaçta? dokuz elli geçe. Evet, dokuz kırk beş diyelim. Buraya bir şey yazmıyoruz. Burada zaten otuz dakika dersimiz. Şurası İstanbul olduğundan emin olun. Değilse buradan bulunuz. Ee, yoksa saatlerde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Evet, meeting yani meeting konuşma bölümü ise e, eğer I D ile bağlanmasını istiyorsunuz bu şekilde, ama biz bununla beraber değil gö-, ba-, göndereceğimiz bağlantıyla beraber giriş yapacağı için burayı oluşturuyoruz. E, konuşma bölümünü geçtik. Security yani güvenlik bölümüne geldik. Burada da arkadaşlar e, bekleme odası bölümünü yani waiting room bölümündeki tiki kaldırıyoruz. Burası bize vereceği şifre. Sonra görüntü bölümüne yani video bölümüne geliyoruz. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Yani konuşma odasına katıldığımız zaman kişilerin görüntüleri kendiliğinden açık olmasın, kapalı olsun. Çünkü bu bir indirmedir. Bilgisayarı yavaşlatacaktır. Kopmalara sebebiyet verebilecektir. Buradan geldik calendar yani takvim bölümüne. Google'ın takvimini değil, diğer takvimi işaretliyoruz. Değilse eğer. Evet, yani işaretlemelerimizi buradan bu şekilde yaptığımızdan emin oluyoruz. Sonra save, kaydet diyoruz. Kaydet dediğimizde arkadaşlar burada bize bağlantı veriliyor. Uzak konuşma, Zoom Meeting bağlantısı burada. Şifresi de burada arkadaşlar.
Şimdi biz bunu bir yere kopyalayalım. Elimizin altında dursun. Olur ki kopmalar olur, bilgisayar kapanır, çeşitli sebepler olabilir. Burada dursun. Şimdi şunu buradan alıyoruz. Böyle kopyalanmıyor. C T R L C diyoruz. Sonra geliyoruz E B A'ya. E B A'daki bu bölüme yine C T R L V diyerek yapıştırıyoruz. Mesela sonu sıfır dokuz. Bakalım. Şifreden de tam rakam ve harfleri alıyoruz. Yine C T R L C diyoruz. Geliyoruz E B A'ya. Buradan da dersin şifresini V diyerek, C T R L V diyerek yapıştırıyoruz. Dersimizi seçiyoruz arkadaşlar buradan. Şuradan yine ünite, üniteyi seçiyorsunuz. Hangi sınıftı? C idi. Şöyle bakalım. Bir yanlışlığımız var mı? Evet. Öğrencileri görebilirsiniz. Çıkartabilirsiniz. Evet, başka eklenebiliyor mu? Evet, yani birkaç tane sınıf ekleyebiliyorsunuz. Mevcut sınıfları bir yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi işaretledik. Öğrencilerimizi listeledik, gördük. Bu canlı dersi biz gönderebiliriz artık. Evet, eminiz canlı dersi gönderdik. Canlı derslere geldik. Harici canlı derslerimde bakın A ve C şubelerini oluşturmuş olduk. Detaylarını buradan bakabilirsiniz. Yanlışlık varsa silip tekrardan oluşturabilirsiniz. Ee, karşı taraf bir sıkıntı yaşar ise e, yine de buradan şifreyi verebilirsiniz. Burada talebeleri e, ilgilendiren önemli bir husus da şu. Geldi canlı dersler bölümüne talebe. Buradan canlı dersi başlamış ya da E B A'dan hani giriş tarafından canlı dersin var mı bölümünden girdi, tıkladı ve bilgisayar beklemeye başladı. İşte buradaki durumda şöyle yapmanız gerekiyor. İlk defa girdiği için Zoom'a, Zoom kendi e, yazılımını bilgisayarın içerisine kurmaya başlıyor. Onun için orada biraz sabredin. üç dakika beş dakika bilgisayarınızın internet hızınıza göre ondan sonra mutlaka bağlanacaksınız. Bizlere destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.